Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bilinçlendirme videosu çekeceğim. Bakın böyle bir yağmur çilimeye başladı. Böyle bir zamanda böyle açık alanlara yem bırakıyorsunuz. İsraf. Burada 1 kilo yem var en azından arkadaşlar. Şu arkada da var. Yani arkadaşlar devamlı diyorum, yine diyorum, niye diyorum, Allah rızası için diyorum. İsraf haram. Yani artık sonbahara geldik, kışa geldik. Ondan sonra Mart, Nisan'ı var. Bu aylarda mamaları lütfen kapalı alanlara koyalım. Yani yağmur girmeyecek şekilde gördüğünüz yerlere bırakalım. Hayvanları o tarz yerlere alıştıralım. İsraf haram. Orada en azından 200-250 liralık mama var. Yazık, günah. En az şimdi birazdan benim yağmur çilimeye başladı. Birazdan o mamanın hepsi çöp olacak arkadaşlar. Sen hayır yaptığını sanıyorsun ama hayır yapmıyorsun. Hayır yapmak şöyle olur. Bilinçli hayır yapman lazım. Bilinçsizce yaptığın hayırdan hayır bekleme. Hem israf yapıyorsun hem haram işlemiş oluyorsun. İsraf haram diyorlar. Boşuna demiyorlar. Mama koy ama kapalı alanlara bırak. Yani anlatabildim mi? Açık alanlara bu aylarda lütfen mama bırakmayın. Bak hayvanlar artık mamaya doymuş zaten. Yemiyorlar bile, görüyorsunuz yani. Bak hepsi israf. Ben kendim ne yapıyorum arkadaşlar? Çantamda mamam var. Kedi oyun da istiyor. Peşine takılıyor bazen. Bir iki tane atıyorum. Yiyorsa yiyor. Yemiyorsa da vermiyorum. Aç olan bak şurada güzel bir şey yapmışlar. Şu tepeleri kesmeyin arkadaşlar. Şemsiye şeklini görür. Anlatabildim mi? Su girmesi daha az olur. Bu şekilde yağmur çiler. Bir iki tık daha yukarıdan bırakın. Yağmur vurduğu zaman içine girmesin ve şu üst kısmı da kesmeyin lütfen. Yağmur yukarıdan üstüne düşmesin. Bak bu bilinçli bir vatandaşımız çok güzel yapmış. İsrafın önüne geçmiş yani. Teşekkür ediyorum arkadaşlar bu bir hayvan. Bu vatandaşımızı harbiden de arkadaşlar bu Vali Konak ve Maçka Parkı tarafındayım. Ha, onları göstereceğim. Ha, bakacağım onlara da. Ya bir şey çekiyor. Bu Maçka Parkı'na geldik. Demokrasi Parkı da diyorlarmış arkadaşlar. Bak burada oh, ayağım takıldı. Kediler. Yiyor mu usta şey?
Abi?
Yiyorlar mı?
Oo.
Evet.
Yemezler ama benim evdeki yemez de. Bunlar bayılıyor.
Burada bir sürü kedi var.
Tamam.
Yemedikleri zaman vermiyorsun herhalde.
Yok canım.
En güzel israf haram. Bak abiyi takdir ettik ya.
Ya benim evdeki olsa bunun yüzüne bakmaz.
Evet.
Ama bunlar yiyor. Ne yapsınlar?
Abi sokak kedisi, yapacak bir şey yok.
Aynen. Hele bir şu var, bacağı yok.
Ya şimdi fazla yem attıkları zaman bozuluyor. Bu hayvana da zarar veriyor.
Aynen. Aynen.
Adam bir yiyor oraya, sonra yer diyor ama bu koktuğu zaman hayvan zehirlenme ihtimali çok yüksek.
Aynen. Aynen. Şunun mesela ayağı yok. Ona daha çok veriyor.
Tabii tabii, en güzeli.
Olsak bir de gözü de görmüyor.
Evet. Arkadaşlar burada vatandaşımız, ben video çekiyorum da sizi çekmiyorum.
Ha, çek abi, çek çek.
Vatandaşımız bilinçli bir şekilde yem veriyor. Böyle paylaşma gereği duydum. Bakın adam kendisi de söyledi, duydunuz. Yemiyorlarsa vermiyor. Çünkü bozulma ihtimali var. Bak bilinçli bir hayvan sever. Evinde de kedisi var arkadaşın. Sizi çekeyim mi?
Yok yok.
Tamam oldu. Çektirmiyor arkadaş. Sorun yok. Biz her zaman soruyoruz. İzin verirlerse çekiyoruz, izin vermiyorlarsa çekmiyoruz. Normal karşılıyoruz. Bunda yadırganacak bir şey yok arkadaşlar. Her neyse ben bu abi arkadaşı çok sevdim. Yemedikleri yerde vermiyor ve mamayı da böyle sucuk, tavuk sucuk olması lazım. Tavuk sucuk.
Evet.
Tavuk sucuk.
Evet.
Ama yemedikleri zaman da mamayı vermiyor. Götürüyor başka hayvanın karnını doyuruyor. Çok kedi var. Oldu, sağ olun, iyi günler.
Sağ olun. İyi günler.
Allah hayrınızı kabul etsin. Yani bakın ne kadar güzel. Adam vermiyor. Geçen videolarımda gördünüz değil mi? Sosis. Adam yığmış sosisi oraya. Bak buraya bak. Bir dünya mama israf olmuş arkadaşlar. Birazdan yağmur yağacak, bozulacak. Yani arkadaşlar lütfen bana bu tarz videoların ön plana çıkması için abone olun. Ben bilinçlendirme videoları da çekiyorum. Yani israfın önüne geçmemiz lazım. Az yem verip çok hayvan doyurmamız lazım. Biz buraya yem atacağız da hayvan sonra yer derseniz de kapalı alana koyun. Açık alana yem bıraktığınız halde mama israf oluyor. Yani çöp oluyor, görüyorsunuz. Birazdan yağmur yağacak burada. Yani ve hafiften de çilimeye başladı. Ve şu mama en az 200-300 liralık mama çöp olacak burada. Yani neyse, bütün hayvan severlere gelsin. Yani bu tarz videoların devamı için abone olursanız güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Ön plana çıkaralım lütfen. Teşekkür ediyorum. Selamun aleyküm diyorum.